Lillahi Rabbil alemin. Lehun ni'metu ve lehul fadlu ve lehu's senâ'ul hasen. Salavatullahil berrir rahim vel melâiketil mukarrabin ala seyyidina Muhammedin eşrafil murselin ve habibi rabbil alemin. Allahümme ec'al niyatina halisatan li vecihikel kerim. Allah'ım rızan için ya Rabbi. El-ilim. Bil ki Allah'ın ilmi tıpkı zatı gibi kadimdir, ezelidir. O zatını da, kendi sıfatlarını da, mahlukatından yarattığını da bilmektedir. Yani Allah'ın el-ilim sıfatı, ilim sıfatı zatıyla da alakalıdır. Çünkü Allah kendi hakikatini bilir. Vacibül vücudu bilir. Ve sıfatlarını da bilir. Ve aklen mümkün olan her şeyi bilir. Ve aklen imkansız olanı imkansız olarak bilir. Dolayısıyla Allah'ın el-ilim sıfatı aklen mümkünü de, aklen imkansızı da ve aklen vacibi de kapsar. Ne demek aklen imkansızı da kapsar? Yani imkansızı imkansız olarak bilir Allah Azze ve Celle. Sonradan var olmuş bir ilimle vasfedilemez. Çünkü sonradan ilimle vasfedilmiş olsaydı bize benziyor olacaktı. Demek ki ilminin bir başlangıcı olmuş olacaktı. İlmi sonradan olmuş olacaktı. Demek ki o da biliyor olmadan önce bilmiyor olacaktı. Yani bu Allah hakkında imkansızdır. Allah'ın ilmi ezelidir. Ne demek ezeli? Başlangıçsızdır.
Başlangıçsızlıkta ne olacak, ne bitecek, bu alemde, bu kainatta neler gerçekleşecek hepsini bütün ayrıntısıyla, bütün detayıyla bilendir. Geçmiş zamandaki olanları bilir, şimdiki zamandaki olanları bilir. Şu anda kaç milyar insan var, kaç milyar melek var, kaç milyar cin var, kaç işte artık ne kadar hayvan da varsa, hatta kaç tane ağaç yaprağı varsa, kaç tane havada uçuşan tozcuk varsa, kaç tane yağmur damlası düşüyorsa, hepsini bütün ayrıntısıyla ezeli olan ilmiyle bilir. Gelecekte olacak olan şeyleri bilir. Kabir hayatında gerçekleşecekleri bilir ve hatta sonsuza dek yaşanacak şeyleri bilir ve hatta olmayacak olan şeyler olsaydı nasıl olurdu onları da bilir. Ne demek bu? Şimdi kafirler cehennemdeyken diyecekler ki Allah'ım bizleri tekrardan dünyaya döndür ki sana iman eden kullardan olalım. Allah onların ahvalini bildiriyor bizlere Kur'an'da. وَلَوْ رُدُّوا, şayet geri döndürülseler dünyaya, ki zaten geri dönmeyecekler, geri dönüş yok. Adam öldü müydü? Bitti artık. Kıyamet koptuktan sonra insanlar ahiret yurduna haşredildikten sonra mahşer alanında, ondan sonra cennet ehli cennete, cehennem ehli de cehenneme girdikten sonra dünyaya dönüş yok. Allah bildiriyor. وَلَوْ رُدُّوا, dönmüş olsalardı لَعَادُوا لِمَا نُهُوا عَنْهُ, nehyolundukları şeyleri yapmaya yine devam edeceklerdi. Yani kafirler dünyaya geri döndürülseler bile yine küfrü seçeceklerdi. Allah bunu ezeli olan ilmiyle bilendir. Çünkü sonradan meydana gelen bir ilimle vasıflanması caiz olsaydı kadim olmazdı. Çünkü bu bir değişkenlik olurdu. Değişen de kesinlikle ezeli olamaz. Çünkü yaratılmışlara mahal olan muhakkak ki yaratılmıştır. Yani yaratılmış olan bir sıfatla vasıflanmış olan kesinlikle o da yaratılmıştır. Yüce Allah'ın ilminin yenilendiğini vehmettiren bazı ayetlerde kastedilen ilminin yenilendiği değildir. Yani bazı ayetler var. Zahirine göre alındığında şunu vehmettiriyor. Sanki haşa Allah'ın ilminin yenilendiğini vehmettiriyor. Ancak öyle değildir. Örneğin Allahu Teala'nın şu kavli. El-âne haffefallahu ankum ve alime enne fîkum da'fa.
Manası şimdi Allah yükünüzü hafifletti. O zaman şimdi yükünü, şimdi yaşanan nedir? Yani bu ayetin nazil olduğu vakit yaşanan neydi? Yükün hafifletilmesi. Şimdi yük hafifletildi. Zira içinizde zaaf bulunduğunu biliyordu. Yani ezeli olan ilmiyle Allahu Azze ve Celle o insanların, sahabe-i kiramın bire on karşı savaşmak zorunda kaldıkları hükmün, hükmü kaldıramayacaklarını biliyordu. Ezeli olan ilmiyle hem de. Çünkü başlangıçta kafirler Müslümanlardan on katına kadar, on katına kadar fazla olsalar da dahi onlarla savaşmakla sorumlulardı. Ancak Allahu Azze ve Celle bu hükmü hafifletti. Ve artık iki mislimize kadar olurlarsa onlardan kaçamayız. Ama iki mislinden daha fazla olurlarsa bu durumda onlarda mesela diyelim ki savaş meydanındasın. Dört kişi karşına geldi. E sen de onların önünden kaçtın, dört kişiye mukavemet edemezsin. Onların karşısından kaçıp gidip tek bir kişiyle ya da iki kişiyle savaşmaya geçersen bu durumda günaha düşmüş olmazsın. Çünkü hüküm hafifletildi. Önce bire ondu. Sonrasında bire ikiye indirildi bu hüküm. Ama şimdi kelimesi el-âne, el-ân yani şimdi, şimdi diye bildirilen, <clears throat> bu ayete bildirilen yani hafifletme şimdi yaşandı. Yoksa demek değildir ki şimdi Allah bildi sizin zayıf olduğunuzu. Haşa. Bu manada değildir. Allah ezelde bilendir. Sizin işte bire ona karşı savaşmada mukavemet edemeyeceğinizi. Ayette geçen biliyordu lafzı şimdi lafzına dönmemektedir. Buradaki mana Yüce Allah yükünüzü şimdi hafifletti. Çünkü ezeli ilmiyle sizde zaafın olacağını bildi şeklindedir. Aynı şekilde Yüce Allah'ın şu kavli: وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ حَتَّى نَعْلَمَ الْمُجَاهِد۪ينَ مِنْكُمْ وَالصَّابِر۪ينَ.
Ayetin manası şöyledir. Sizi imtihana sokacağız ki kullar sabredenleri ve mücahitleri başkalarından ayırt etsin. <clears throat> Bakın. Sizi imtihana tabi tutacağız ki kullar, yani diyelim ki aramızdan birisi başına bir musibet geliyor, bir bela iniyor, imtihandır o onun için. Ama Allah o kulun sabredip edemeyeceğini zaten ezeli olan ilmiyle bilendir. Ancak biz bilmiyoruz. Bu insanın başına bela geldiğinde, musibet indiğinde sabredebilecek mi, edemeyecek mi? Bunu bilmiyoruz. İşte kullar o insanın sabredip edemeyeceğini bilsinler diye sizleri imtihana tabi tutacağız manasındadır ayet. Oysa Buhari'nin Ebu Ubeyde Ma'mar İbnül Musanne'den rivayet etmiş olduğu gibi zaten Allah önceden de bunu biliyordu. Bu ayet Allah'ın şu kavli gibidir. لِيَمِيزَ اللّٰهُ الْخَب۪يثَ مِنَ الطَّيِّبِ. Manası bu Allah'ın kullara kimin kötü, kimin iyi olduğunu izhar etmesi içindir. Yani Allah Azze ve Celle zaten kimin iyi, kimin kötü olduğunu biliyor. Ama Allah Azze ve Celle imtihana tabi tutuyor. Kimin iyi ve kimin kötü olduğu diğer kullar tarafından, melekler tarafından ya da insanlar tarafından bilinsin diye. Zaten Allah ezeli olan ilmiyle bilendir her şeyi. El-Hayat. Yüce Allah'ın hayat sıfatıyla vasıflı olması vaciptir. O haydır. Ama diğer hayatla vasıflı olanlar gibi değildir. Onun hayatı ezeli ve ebedi olup ruh ve kanla değildir. Allah'ın hayatı yaratılmışların hayatı gibi değil. Bizim hayatımız ruhtan ibaret, kandan, etten, kemikten, ilikten ibarettir. Ama Allah'ın hayatı ezeli ve ebedidir. Yaratılmışların hayatına asla benzemez. Onun hayat sıfatıyla vasıflı olduğunun delili ise şu alemin varlığıdır. Zira o hayat sıfatıyla mevsuf olmasaydı alemden hiçbir şey var olmazdı. Ancak bu alemin varlığı duyularla zaruri olarak şüphesiz sabittir. Dolayısıyla Allah el-hayat sıfatıyla vasıflıdır çünkü bu alem vardır. Çünkü bu alemin yaratılmış olması demek ki kudretle vasıflı olanın, ilimle vasıflı olanın ve iradeyle vasıflı olanın onu takdir etmesiyledir. İlimle, kudretle, iradeyle vasıflı olan muhakkak ki haydır, yani hayatla vasıflıdır.
El-Vahdaniye. Vahdaniyetin manası Yüce Allah'ın parçalardan oluşan bir zat olmadığıdır. Onun zatına benzer bir zat yoktur. Yani Allah birdir dediğimiz zaman, yani parçalardan oluşan, işte partiküllerden oluşan ya da cisimlerden ya da hacimlerden ya da cevherül fertlerden oluşan bir şey değildir anlamındadır. Allah birdir dediğimiz zaman bölünmekten, parçalanmaktan, ayrışmaktan münezzehtir demektir. Allah bir dediğimiz zaman her şeyi bilen olmada, her şeye kadir olmada, her şeyi dileyen olmada ve yaratılmışların tümünü yaratan olmada birdir demektir. Yaratıcı olmada birdir demektir. Hiçbir şeye benzememede birdir. Hiçbir şeye muhtaç olmama bir anlamındadır. Allah birdir derken matematiksel değil, çünkü matematikteki birlik bölünür, parçalanır. Ama Allah'ın birliği eşi, benzeri, dengi, misli olmaması bakımındandır. Onun zatına benzer bir zat yoktur. Allah hakkında zat kelimesi kullanıldığında manası neydi? Yani hakikati. Ondan başkasının onun sıfatı gibi sıfatı, onun fiili gibi fiili yoktur. Fiili neydi Allah'ın fiili? Yani yaratması. Allah'tan başka yaratıcı olmadığına göre demek ki Allah fiilinde de benzersizdir. Allah'ın birliğinden kasıt sayısal birlik değildir. Zira sayısal açıdan bir olanın yarısı ve parçaları vardır. Biri ona da bölebilirsin, yirmiye de bölebilirsin, beşe de, üçe de, ikiye de bölebilirsin matematikteki birliği. Ama Allah'ın birliği ne? Aksine burada bir olmaktan kasıt benzerinin olmamasıdır. Mislinin olmamasıdır. Denginin olmamasıdır. Ortağının olmamasıdır. Allah'ın birliğinin delili ise şudur. Muhakkak ki yaratıcı hay, kadir, alim, dileyen ve dilediğini yapan olmalıdır. Yani Allah'ın birliğinin akli delili muhakkak ki yaratıcı, yani kesinlikle yaratıcı, hay olacak, her şeye kadir olacak, her şeyi bilen olacak, dileme yani dileyen olacak, yani iradeyle ve meşiyetle vasıflı olacak ve dilediğini yapan olmakla vasıflanmış olacak. Saymış olduğumuz bu sıfatlarla yaratıcıyı vasfetmek sabit olduğuna göre deriz ki, Bu alemin iki yaratıcısı olmuş olsaydı, her ikisinin de hay, kadir, alim, dileyen ve dilediğini yapan olması gerekirdi. Şayet iki tane ilah olmuş olsaydı, haşa böyle bir şey olamaz. Şayet olmuş olsaydı, her ikisi de hay, her ikisi de her şeye kadir, her şeyi bilen ve iradeyle vasıflı olan ve dilediğini yapan ol- olması gerekecekti. İki dileyenin ise dilekleri birbirine zıt olabilmektedir. Şayet iki tane ilah olsaydı, birisi bir şey dilemiş, diğeri de onun zıttını dilemiş olabilirdi. Birisi güneşin üçgen olmasını, diğeri de daire şeklinde olmasını dileseydi o zaman nasıl olacaktı güneş? Aynı anda hem üçgen hem daire olabilir mi? Olmaz. Birisi benim ölmemi dileseydi, diğeri de yaşamamı dileseydi, ben aynı anda hem ölü hem diri olabilir miydim? Olamaz. Öyle bir şey yok. Dolayısıyla ikisinin de muradının gerçekleşmediği manasına çıkardı. O yüzden iki tane ilahın olması mümkün değildir, imkansızdır. Şayet birinin dileği gerçekleşse, yani benim yaşamamı dileyenin dileği gerçekleşmiş olsa, ölmemi dileyenin dileği gerçekleşmemiş olsaydı, dileği gerçekleşmeyen mağlup edilmiş olacaktı, yenik düşürülmüş olacaktı, aciz olmuş olacaktı. O halde aklın hükmünde de Allah'ın birliği kesindir, katidir ve sabittir. Çünkü her biri diğerine dileğinde uyma mecburiyetinde değildir. Biri diğerine uyma mecburiyetinde olsaydı ne olacaktı? Aksi takdirde uyma zorunluluğu olsaydı ikisi de mecbur olurdu. Mecbur olan ise ilah olamaz. Bu durum sabit olduğuna göre ikisinden biri bir şeyde diğerinin dileğine zıt bir dilekte bulunsaydı, yani bir şeyi dilemiş, diğeri de onun zıttını dilemiş olsaydı, örneğin biri bir şahsın yaşamını, diğeri ise ölümünü dilemiş olsa, ya ikisinin de dileği olacaktı, ya ikisinin de dileği olmayacaktı, ya da birinin dileği olup diğerinin dileği ise olmayacaktı. <coughs> İkisinin dileğinin iki zıt durum olduğu için İkisinin de gerçekleşmesi imkansızdır. Aynı anda hem ölü hem diri olamayacağıma göre, şayet iki tane ilah olsaydı, biri ölmemi, diğeri de yaşamamı dilemiş olsaydı, aynı anda hem ölü hem diri olamayacağıma göre, o zaman ikisinin de dileği gerçekleşemiyor olacaktı. İkisinin dileğinin iki zıt durum olduğu için ikisinin de gerçekleşmesi imkansızdır. Yani biri bir şahsın yaşamını, diğeri de ölümünü dilemiş olsa, bu şahsın aynı anda hem hayatta hem de ölü olması imkansızdır. İkisinin de dileği yerine gelmemiş olsa ikisi de aciz olurdu. Aciz ise ilah olamaz. Eğer birinin dileği yerine gelmiş, ötekinin dileği ise yerine gelmemiş olsa, dileği yerine gelmeyen aciz olur. Aciz olansa ilah olamaz, kadim de olamaz. Bu delil muvahhid alimler, yani Allah'ı tevhid eden, Allah'a yaratıcılıkta ortak koşmayan alimler arasında bilindik bir delildir. Temanu delili olarak isimlendirilir. Yüce Allah ise şöyle buyurmuştur. لَوْ كَانَ ف۪يهِمَا آلِهَةٌ اِلَّا اللّٰهُ لَفَسَدَتَا. Manası, eğer yer ile göğün Allah'tan başka ilahları olsaydı, bunların ikisi de muhakkak ki fesada uğrar, var olmazdı. Allah bize burada delil beyan ediyor. Yerlerin ve göklerin Allah'tan başka yaratıcısı olmuş olsaydı, bu alem bu düzende olamazdı. E bu alem gördüğümüz düzen üzere olduğuna göre tek bir ilah vardır. Allah'ın kesinlikle ortağı, dengi, misli, benzeri yoktur. El-kıyamu bin nefs. Bil ki el-kıyamu bin nefsin anlamı onun hiçbir şeye muhtaç olmamasıdır. Dolayısıyla <clears throat> onu varlıkla tahsis eden, tahsis edene muhtaç değildir. Yani Allahu Azze ve Celle hiçbir şeye muhtaç olmadığına göre onu var edene de muhtaç değildir. Çünkü Allah'ın varlığı kadimdir, ezelidir, sonradan olma değildir. Çünkü başkasına muhtaç olması onun kadim olmasına aykırıdır. Oysa Allah'ın başlangıçsızlığı ve bakiliğinin vacip oluşu sabittir. Ve hiçbir şeye muhtaç değildir derken mekanlara da ihtiyaç duymaz, yerlere de ihtiyaç duymaz, zamana da ihtiyaç duymaz, meleklere ihtiyaç duymaz. Yaratmış olduğu hiçbir şeye asla Allah'ın ihtiyacı yoktur. Çünkü ihtiyacı olan acizdir, aciz olansa asla ilah olamaz. El muhalefetu lil havadis. Allah'ın hadislere benzememesi vaciptir. Bu da yarattıklarının hiçbirine benzemediği anlamındadır.
Hadisler neydi? Sonradan olanlar, yaratılmışlar. Allah hadislere yani yaratılmışlara benzemez. O yer kaplamakla olan bir cevher değil, araz da değildir. Yani bir boşluğu kaplayan, bir mekanı dolduran bir hacim de değildir. Ve hacmin sıfatı olan, cisimleri sıfatı olan araz da değildir. Hareket, durgunluk, renk, bunlar arazdır. Hacimlerin sıfatları. Cevher bir yer kaplayıp varlığı bağımsız olandır. Yani ne demek bu? Bu bardağın, mesela bu bardak bir hacimdir, bir cisimdir. Bu bardağın, bu bardağın burada olabilmesi için başka bir cisme ihtiyacı yok. Başka bir cisme ihtiyacı yok bu bardağın burada olabilmesi için. Ya da bu cismin var olabilmesi için başka bir cisme ihtiyaç duymaz. Ama araz öyle değildir. Bir başına şeffaflık yoktur. Suda vardır, bardakta vardır. Bir başına sertlik yoktur. Bir nesnede, bir cisimde vardır o sertlik. Sertlik cismin sıfatıdır. Araz denilir ona. Dolayısıyla arazlar, yani cisimlerin sıfatları bir başına olmazlar. Muhakkak ki cismin içinde olurlar. Ama bir cisim olabilmek için, var olabilmek için başka bir cisme ihtiyaç duymaz. Bunu belirtiyor. Evet. Örneğin cisimler, evet ne diyor? Cevher bir yer kaplayıp varlığı bağımsız olandır. Örneğin cisimler. Araz ise varlığı bağımsız olmayıp başkasında kaim olandır. Örneğin hareket, durgunluk, bir araya gelme, ayrılma, renkler, tatlar ve kokular. Bundan ötürü İmam Ebu Hanife radıyallahu anhu kelam ilmiyle alakalı bazı risalelerinde şöyle demiştir. Yaratan yarattıklarına nasıl benzeyebilir ki? Bunun manası ise aklen ve naklen yaratanın yarattıklarına benzemesi imkansızdır. Ebu Süleyman el-Hattabi ise şöyle demiştir. İmam Beyhaki'nin hocalarından. Bizlerin ve bütün Müslümanların Rabbimizin bir surete, bir şekle sahip olmadığını bilmesi vaciptir.
Çünkü bunun aksine inanan bir kimse zaten Müslüman değildir. Allah'ın bir şekli olduğuna inanan, bir sureti olduğuna inanan, bir hacmi olduğuna inanan, bir cisim olduğuna inanan Müslüman değildir. Çünkü suret keyfiyeti gerektirir ki bu hem Yüce Allah hem de onun sıfatları hakkında düşünülemez. Yani bu imkansızdır. Bunu Beyhaki El-Esma ve Sıfat adlı eserinde rivayet etmiştir. Keyfiyet bazen hakikat manasında da kullanılabilir. Bazı alimlerin şu sözünde olduğu gibi. Keyfiyet, keyfiyetul mer'i leysel mer'u yudrikuha fe keyfe keyfiyetul cebbari fil kidemi. Manası, kişi kendi hakikatini idrak edemezken nasıl olur da kadim olan El-Cebbar'ın hakikatini idrak edebilir ki? Yani burada keyfiyet asla şekil, şemal manasında değil, yani hakikat anlamındadır. Yani insan kendi hakikatini dahi çözememişken kendisini yaratan Yüce Allah'ın hakikatini nasıl anlayabilecek, çözebilecek? Bu beyti yazanın söylemek istediği hakikattir. Bu beyti Ez-Zerkeşi ve İbnül Cevzi ve başkaları zikretmiştir. Ebu Cafer el-Tahavi de şöyle demiştir. وَمَنْ وَصَفَ اللّٰهَ بِمَعْنًا مِنْ مَعَانِ الْبَشَرِ فَقَدْ كَفَرْ. Manası, kim Allah'ı yaratılmışların herhangi bir sıfatıyla vasıflandırırsa muhakkak ki kafir olur. Yani kim Allah'ı yaratılmışlara has niteliklerle, has sıfatlarla, yaratılmışlara has sıfatlarla, özelliklerle vasfederse, mesela gülmek, ağlamak, inmek, çıkmak, oturmak, kalkmak, bütün bunlar hep biz yaratılmışlara has sıfatlardandır. Kim Allah'ı yaratılmışlar için has olan sıfatlardan bir sıfatla vasıflandırırsa Allah'ı yaratılmışlarına benzetmiş olur ve dolayısıyla yaratılmış ilan etmiş olur. Yaratılmış ilan eden de hiç şüphesiz kafirdir. Ebu Cafer el-Tahavi üçüncü yüzyılın ehlindendir. Dolayısıyla kendisi şu hadisin kapsamına girmektedir. Hayrul kuruni karni thummellezine yelunehum thummellezine yelunehum. Manası, en hayırlı asır benim asrımdır. Sonra ardından gelen asırda yaşayanlar, sonra da ardından gelen asırda yaşayanlar. Bunu Tirmizi rivayet etmiştir. Asırdan kasıt ise yüz yıldır. Bunu Hafız Ebu'l Kasım İbn Asakir Tebyinu Kezibil Mufteri adlı kitabında bildirmiştir.
Bu kitabı Ebu'l Hasan el-Eş'ari methetmek için yazmıştır. İbn Asakir, hafız olan Ebu'l Kasım İbn Asakir, Tebyinul Kezibil Mufteri adlı kitabını Ebu'l Hasan el-Eş'ari'yi methetmek, övmek ve onun ve benzerleri alimlere atılan iftiraların iftiraları deşifre etmek için yazmıştır. Dolayısıyla Allahu Azze ve Celle hakkında bu on üç tane sıfatın bilinmesi her mükellefçe farzdır. Manalarının bilinmesi, manalarına itikad edilmesi her mükellefe farz kılınmıştır. Çünkü insan bu sıfatlarla Allah'ı tanıyabilir. Allah'ı tanımayan bir kimse, Allah'ı yaratılmışlara benzeten bir kimse, Allah'a mekan, yön nispet eden bir kimse, tabii ki Allah'a iman etmiş sayılamaz ve dolayısıyla iman dairesinin dışına çıkmış olur. Allah bizleri imanlı bir şekilde mümin olarak hayatını idame ettiren kullarından eylesin ve mümin Müslüman olarak göçen kullarından eylesin. Cennette Efendimiz'e komşu eylesin. Ve subhanallahi velhamdülillah ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billah. La ilahe illallah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Rabbi gfirli ve lil mu'minine vel mu'minat.